Vallahi her şeye bir şey buluyorsunuz ama bugün ne bulacaksınız merak ediyorum. Fena görünmüyor. Buyurun, afiyet olsun. Herkes yedi. Afiyet olsun. Hadi şöyle seninle başlayalım.
Ben zaten aperatif tarz severim. O yüzden tavuk tantuniyi beğendim. Bunu ilk defa deniyorum. Ama hani benim damak zevkime göre değil.
Sarımsaklı köfteyi.
Evet. Tatlıyı da ilk defa yedim. Gayet güzel, beğendim. Bu şekilde benim yorumum.
Teşekkür ederim.
Peki Adeviye nasıl geçti yemek faslı?
Güzel olmuş Zahide Hanım. Ellerine sağlık. Sadece köftesi birazcık belki az pişirdiği için olabilir. Çok azıcık bir sert geldi bana. Ondan sonra gayet güzel. Tatlısı da gayet güzel. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Her şeyi.
Tantuni nasıl?
O da çok güzel. Sadece az tuzu eksik. Sarımsağı biraz fazla geldi bana. Onun haricinde hani bunda da var ya birazcık sarımsak. Bunda da sarımsak olunca biraz fazla geldi ama tadı güzel. İçerisinin tavukları falan güzel pişmiş. Gayet güzel.
Berna?
Benim damak tadıma uymadı, öyle söyleyeyim. Çok yoğun sarımsaklı geldi. Tantunide sanki bir şeyler eksik gibi.
Et olabilir mi? Çünkü bu tavuklu.
Evet, bu tavuklu olduğu için.
Tavuğa alışkın olduğumuz için belki farklı olabilir ama hani.
Evet. Tatlı da çok yoğun geldi.
Cezerye'yi ilk defa mı yediniz?
Ben ilk defa yedim.
Ben de böyle ilk defa
İlk defa.
Evet.
yedim. Birazcık tadı şeyi andırıyor. Mozaik pasta olur ya.
Hah.
Evet, ona benziyor.
Çikolata soslu, üzeri fıstıklı falan. Aynı ona benziyor.
Havucun tadı hiç gelmiyordu ama ya.
Evet, havucun tadı gelmiyor.
Havucun tadı yoktu.
Cezayir'de havucun tadı çok gelmez zaten.
Hmm. Hiç yemediğim
Yani
Kakao daha yoğun ya.
için bilmiyorum.
havuç tadı gelse hiç yiyemezdiniz o tatlıyı.
Kakao daha yoğun olduğu için bir tık daha bastırmış olabilir.
Bir de sunum olarak bunu üste döksen de bu görüntü bu şekilde olsa daha güzel olmaz mıydı sunum
Olabilir.
Şekli kaybolur üstü dökersem.
olarak? Tam
Ha, bu şey şekli kaybolur.
Biraz sanki benim yediğim, yani öyle söyleyeyim. Biraz sanki havuç tadı gelecek gibiydi ama bunun daha çok böyle çikolatalı pasta tadı var. Yani tatlısı yoğun ya da bitter çikolata olduğu için bilmiyorum. Ben yapmadım ama arkadaşımda yemiştim.
Hı hı.
Bunun onunla çok farklı. Sanki çikolatalı tatlı gibi.
Baharat da koymuş olabilir o.
Nasıl baharatlı? Hangi baharatlar?
Ya mesela şimdi nasıl şimdi mesela böyle tarçın gibi kişniş gibi şey
Şu sarı olan şey var ya, ondan koyuluyor. Yok.
Kişniş mi?
zerdeçal mıydı?
Zerdeçal koyuluyor. Ha, o biraz koku veriyor.
Zerdeçal konuyor. Evet, böyle bir tarçın gibi oluyor. Evet, öyle bir kokusu geliyor havuçla beraber.
Zeliha'ya hak veriyorum aynen. Eğer ki içerisine sarı olan baharat var ya, zerdeçalı koysaydım biraz koku verirdi.
Zerdeçal. Saydım.
O zaman sizin bu düşündüğünüz o top var ya, onun dışına çıkardı.
Çıkardı, evet.
Evet, o biraz anımsattı kokusu, tadı.
Evet.
Evet, sanki bu böyle bir cezerye gibi değil de böyle hani mozaik pasta kıvamında.
Yok, bu şimdi Cezayir mi ne?
Mozaik pasta gibi olmuş.
Cezayir. <laughs>
Cezerye.
O değil. Bildiğimiz bir mozaik bir pasta.
Evet, rulo pasta.
Havuçlu bisküvi rulosu gibi.
Yani bu onun bir özelliği yok. Onu bence menüden çıkarıp mozaik pasta yazsan daha mantıklı olurdu. Ben kendi şeyimi söyleyeyim ilk önce.
İki, sarımsaklı köfte, sarımsaktan fazla maydanozlu köfte gibi geldi bana.
Yok. Çok az var maydanoz.
Maydanoz çok ya da ben sevmediğimden dolayı çok.
Normalde maydanozu daha yoğun olur.
Ha evet.
İşte ben yani
Başta da ben söyledim. Yani sevmeyen arkadaşlar var diye az attım.
Üstüne atarız hatta böyle sert sert.
ben yiyemediğim için belki de teşekkür ederim o beni düşündüğün için.
Atmadım senin için. Kalır diye. Rica ederim.
Tantuniye gelirsek, tantuni bildiğimiz tavuk. Ufak ufak kesip içine maydanoz koyup hani uğraş tarzı bir anlatılacak kadar büyütülen bir tantuni değil. Hamur açtım dedin, lavaşını ben hazırlayacağım dedin. Aynı fırından hamur hani cızbız yapılıyor ya sabah kahvaltısında yeniliyor. Bir uğraş yok. Ama tat bakımından çok güzel. Benim sadece burada hoşuma giden içinin tat kıvamı. Sadece hoşuma giden hani ağza kötü bir lezzet vermedi.
Sunum şekli kötü mü geldi?
Yok, sunum şekli güzel.
Güzel. Tamam. İçinin lezzeti güzel.
İçinin lezzeti çok güzel.
Nereyi beğenmedi?
Sadece beğenmediğim konu uğraş yok ve maydanoz aşırı.
Beğenmedim beğenmedim
Uğraş.
Bana gelen.
deniliyor ama tabakta bir şey kalmamış.
Yapılış şeklini izledin mi?
<laughs> Hadi hepsini yemiş tabağın
İşte onu
Bildiğiniz
Allah için ya.
eleştiriyor.
aparatif menü Zahide Hanım.
ama mecbur yedim.
Yarısı
Ya Allah'tan
Ayıp olmasın.
gitmiş.
beğenmemiş, tabağın yarısı gitmiş.
Tabak dedim ya.
İşte sen yaptın, çok uğraştın ya. Senin kalbin kırılmasın diye vallahi yedim.
Ondan yedin.
Ben uğraşmadım mı?
Keşke bir nefes alaydın yerken ya.
Yok, o tantunide Fevzettin abinin hakkını yiyemem.
Uğraştın aparatif menü olarak.
Yani Fevzettin abinin hakkı çok şu menüde. Hani bu topunu yuvarla fıldırat böyle.
Tadı ama şimdi tadı güzel diyorsunuz.
Top yuvarla at. Ama tantunide emeği çok.
Neden bahane arıyorsunuz?
Emeğinin hissettim yani. Terlediğini de gördüm.
Tadı güzel dediniz değil mi?
Bence sen beğendin onu.
Murat Bey.
Yiyişinden de ben
Bak
Evet.
anladım beğendiğini. Çok da hoşuna gitti.
beğendim, beğenmedim demiyorum.
Bahane arıyorsunuz bence.
Bak iç tad olarak beğendim.
Murat Bey, puan vermemek için bahane mi arıyorsunuz acaba?
Hayır ya, çok yoruma gerek yok ki.
Hayır, puanı zaten vermek de menü şey.
Fos menü yani.
Hani uğraşan bir menü yok.
Fos menü mü?
Evet.
Fevzettin abi yapmasaymış.
Bak yoğurma var.
Bence menü iyi ya.
Yok, Fevzettin abinin yardımı
Ya o kadar da yapma.
Yuvarlama var.
Evet, o kadar yapmayın yani.
olmasaymış
Bence
Fos menü mü
menü yok.
şimdi bir
Zahide Hanım?
Ama
Sen şimdi
şey diyeceğim. Gayet
Fevzettin abinin
tabağa şahane diyorsun da bu kız hamur açtı o kadar.
ağır bir menü var ortada.
Bezelerini yaptı.
İki tane
ama çok uğraştı. Ben de gördüm. İki salladı, bir pişirdi, koydu.
Size ne kadar kolay geliyor ya beyler.
Yani iki çevir, bir sür, koy.
ama şeyleri bu kadar açtım.
La sen bir soğanı doğrayamadın.
Ben o kadar, ben yardım amaçlı sana geldim.
Cezerye'ninkini bu kadar açtım. Murat Bey dağılmadı bir de.
Ama yine ellerine sağlık abi.
Normalde
Niye dağılmamış biliyor musun? Tam pişmemiş.
ilk hayır sana bir şey söyleyeyim mi?
Hayır hayır.
Çiğ kaldığı için
Biraz
Dağılacak olan
dağılmamış.
sert gibi değil mi?
başta atar atmaz dağılıyor.
Sert.
Hani ben daha önce yemediğim için bilmiyorum ama sert sert sanki değil mi?
Niye? Hayır niye? Bak. Sert çünkü. Zahide Hanım içerisine hani yumurta kokmasın diye atmadı ya, aslında
Tuzu az zaten. Evet.
Evet atmadım.
o bir tane attığı yumurta asla kokmazdı. Çünkü o dağılmamasını sağlayacak.
Evet, ben de dedim bir de yumuşatırdı onu.
Ben dedim ki yumurta katmadı.
Şu an çok sert bu Zahide Hanım.
Evet, dağılmamasının sebebi de pişmemesi zaten, pişmemiş.
Keşke ekleseydi yumurtayı, evet.
Ağzınıza aldığında birazcık sertliği geliyor çünkü tam o ıslaklığını aldı, suya batırdı, geri çıkarttı. Yumurtayı atsaydı içerisine daha çok pişirirdi ve dağılmazdı bu zaten.
Yumurtayı niye atmamıştın sen?
Kokmasın diye.
Kokar diye. Benim annem atmıyor.
Aslında kokmaz.
Aslında
Yıllardır Adanalıyız. Yıllardır sarımsaklı köfte annemin elinden sallanır yani o kadar
sarımsak onu kapatmazdı herhalde.
Yani bulgur köfteniz hiç olmamış sanki, böyle leblebi gibi olmuş Demet.
kolay yapar.
Peki lezzeti nasıl? Sert ama.
Yok, lezzet yok.
Lezzeti güzel. Birazcık sarımsak yoğunluğu var.
Sarımsaklı köfte.
Ama hayır hayır.
Siz iki yemeğin de sarımsaklı olduğu için mi biraz?
Ya sarımsaklı olduğu için değil. Şimdi bunun içerisinde zaten bir sarımsak var. Bunun üzerinde de bundan bir miktar daha fazla sarımsak var. İkisini yediğinizde ya su iç de ağzındaki sarımsak tadı gitsin gibicesinden düşünebiliyorsun. Çünkü ikisinde de sarımsak var. Belki bunda hani iki diş kattıysa bunda tek diş katıp ikisini orantılayabilirdi. Daha az yapabilirdi.
Allah Allah. Peki kayınvalidelerim ne dedi acaba? Bakayım bir de onları dinleyeyim. Ne demişler? Bir görelim.
Güzel yapmış.
Tantunisini çok beğendim.
İçini.
Fellah köftesine bakalım.
O da çok güzel olmuş Kadriye.
Uyum içinde çok güzel yaptılar. Yemekleri harika olmuş. Pastasına, tatlısına bakalım. Cezerye. Kezban yedin mi? Çok güzel olmuş.
Güzel olmuş. Yemekleri güzel olmuş. Eline sağlık.
Eline sağlık. Hakikaten hak. Çok güzel olmuş.
Amanın kız bu neymiş aynı savaştan çıkma bu nasıl mutfağımış kız bu sosyal medyaya benzemez canım benim. Hey! Hiç aldığını
Evet ya. Gerçekten çok
kız hiç aldığını bir yerine koymamış ya kız.
çok karışık bırakmış.
Adamın kızdığı kadar varmış dağınıkmış ya kız bu kadar da olmaz ki kız.
Toplayamamış. Her şey karışık.
Ama adam masayı çok güzel kurdu final masasına yakıştı güzel yaptı.
Evet.
Güzel kurdu hiç eksiği yoktu.
Hepsini de yetiştirdi. Masanın çiçeğine varana kadar yetiştirdi. Güzel oldu. Ben puan veriyorum. Ellerine sağlık.
Ben de puan veriyorum çok güzel olmuş tantunisi yemekleri çok güzel olmuş.
Evet.
Kezban teyze.
Buyur canım.
Bizim de şimdi burada da mutfak dağınıktı. Bana niye puan vermedin o zaman? Burada mutfak dağınıkken puan verdin.
Kız çapçanlı biberi önümüze koyuverdin, böğrünü deli misin?
Kız o onun sunumu sunumu.
İçine bir tavuk koyuvermişsin.
Sen ne anlarsın? Sunum o.
Ya sapını da koparmasaydın yürüyecekti senin biberi önümüzde.
Tabak.
<laughs> Önümüzde yürüyüp gidecekti.
Özel olarak yaptırdık biz onları sizin için.
Canım ben özeli falan bilmem, benim önüme canlı biberi koydun, pişmemiş yemek koydun önüme. Patates yazdı, haşladın geri yuvarlak yaptın önümüze koydun.
İşte o onun sunumu hayatım, anlamamışsın sen. Sunum öyle yapılır.
Kezban yemek var mıydı?
Kezban anne bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Canım ben yine sana söyleyeceğim de.
Katmer'den gelecek.
Katmer yo yo katmer değil bu sefer. Şimdi sen benim içli köftemi beğenmemiş miydin?
Beğenmediğim kalınıydı, içinin soğanından yiyemedik ki canım. Hiç soğanı kavurmamışsın.
Kavrulma, soğanlar kavrulmaktan yandı hayatım.
Yok soğanın hiç pişik değildi canım benim. Çünkü dışı da kalınıydı.
Sen daha demin ne dedin biliyor musun? Mutfak çok dağınık ama yemeğini beğendiğim için bir puan veriyorum. Benim de mutfağım,
Ama ben onu Fevzi kardeşime verdim puanı. Tantuni o yaptı. Mersin demek tantuni demek canım benim.
Seni seviyoruz.
Ben tantuniye puan verdim.
benim mutfağımda tertemizde yemeğimi beğenmediysen mutfağıma bir puan verebilirdin. Haksızlık yapıyorsun. Adaletli bir insan değilsin.
Haksızlıkla sen de tel tel şey bura dedin, sen şey getireceksin dedin. Neydi adı kız? Katmer getireceksin dedin.
Niye dünküne de pide dedik börek geldi?
Çörek koydun önümüze, ekmek koydun.
Niye dünküne pide dedik börek geldi ona konuşmadın? Hani pide nerede diye sormadın.
Ama kadın baştan söyledi. Bu dedi soğanlı bir şeydi, çörek dedi.
Çörek demedi sen bilmiyorsun işte pide dedi.
O çörek dediğine tel tel dedi, açıldı dedi, emek var dedi.
Pide olduğunu söyledi.
Benim eşimin katmerine daha tel teldi ona bakarsanız. Çörek pideye tel tel
En azından katları vardı benimkinin.
Aleviye!
olduğunu söyledi
Efendim.
Canım kaynanaya böyle konuşulmaz.
Zeliha Hanım.
Ende dilini çıktı sen de çeneni.
Ben hakkımı savunuyorum canım. Senin gibi bir kaynanam olduğunda da ben söylerim zaten.
O hak savunmak değil. Hak savunmak değil o.
Benim kaynanamın ellerinden öpüyorum ben.
Yemeğini savunacaksın canım benim. Ortaya getirdin yemeği savunacaksın. Öyle katmer olmaz.
Ben yemeğimi savunuyorum zaten.
Öyle içli köfte olmaz.
Hayır, haksızlık yapıyorsun. Hiç hakkaniyetli bir insan değilsin.
Kıymadan önce soğanı kavursaydın da güzel bir menü getirseydin önümüze. Çiftçi soğan getirdin önümüze.
Soğanlar yandı. Sen orada laf yetiştirmekten görememişsin demek ki.
Kız anneye öyle denir mi? Anne o.
Yani haksa o da hak, bu da hak. Hakkımı savunurum. Benim mutfağımda hiç bulaşım yoktu. Zahide Hanım dedi ki mutfağı çok dağınık, hiç toplayamamış. Katmer tel tel dedi, pide olmuş. İçli köftesinin soğanlar yandı be. Yani neyin içindeki soğan kavrulmamış onu anlamadım. Ben bir puan vermiyorum ki beğenmedim.
Ki yaktığını da kendi de söyledi. VTR'ye bakın.
Yaktın yaktın dedi, oradan bağırdı bana.
Kendi de söyledi zaten.
Kendisiyle çekişiyor. O haksa bu da hak yani. Hak gerçekten.
Canım senin bildiğin kadar benim unuttuğum var. Öyle katmer olmaz. Ben olmaz dediysem olmazdır.
Daha katmere taktı kafayı. Soğanları sen bana dedin ki yandı yandı dedim. Bas bas bağırdın hayatım.
Ben burada yapılışının başlangıcından bahsediyorum. Önce soğan kavrulur canım benim, ondan sonra kıyma konur.
Ondan sonra kıymayı koysaydım da soğanlar içinde hep kaybolsaydı değil mi?
Sana puan vermedi, bana verdi diye mi bu kadar kızgınsın Adeviye?
Hayır, kızgınlık değil bu. Hak.
Kıtır kıtır soğan mı çiğneyecektik?
Ben adaletliyim diyor ya, ben böyle davranıyorum diyorlar ya, hani böyle mutfağı toplayamamış ama beğendiğim için bir puan veriyorum.
Olmamış olmamış.
Ben de mutfağımı topladım ama yemeğimi beğenmediysen bana da bir puan vereceksin. O da hak, bu da hak. Yanlış mıyım Zahide Hanım yani?
Katılıyorum, doğru söylüyorsun.
Puan benim puanım canım. İstersen verin, istersen vermem.
Aa.
Mutfak dağınık olmuş ama ortaya bir güzel bir yemek gelmiş. Ağız tadıyla yedik.
Puan senin. İstediğine verirsin, istediğine vermezsin. Sen diyorsun ya ben adaletliyim, ben dürüst. Sana kim böyle iyi davrandıysa, kimse sana bağırıp çağırmadıysa, hakkını savunmadıysa, yemeğini savunmadıysa sen ona bir verdin. Ben yemeğimi, tabağımı, soframı her zaman savundum.
Kezban, bak kızım çok haklı. Sana puandan bahsetmiyor, sana haktan bahsediyor. Beğenmiyorsun, puan veriyorsun. Beğeniyorsun, puan vermiyorsun.
Beğenmediğime puan verdim zaten. Beğenmediğime puan vermedim zaten.
Hayır, o haktan bahsediyor sana.
Beğenmedim.
Hakkım diyor. Yani o temizlemiş, yemek güzel olmuş, puan verdi. O da diyor ki biz...
Kadriye anne, puandan, haktan bahsediyorsun ama sen de bana vermedin puan.
Ben sana vermedim kızım.
Burada mutfak dağınıktı. Berbat bir haldeydi. Gittin puan verdin.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bu da hak oluyor o zaman.
Hiçbir şey yoktu ki yenecek yemek yoktu. Her şey çiğ çiğ, çiğ biber önümüze koydun. İçindeki çiğ lezzeti yok.
İşte o zaman siz ikiniz birden maalesef ki sunumdan anlamıyorsunuz.
Hayır, ekşisi yok salatanın, tatlısı yok, bir şeyi yok.
Hiçbir şeyden anlamıyorsunuz siz. Siz yemeyin bence zaten.
Vallahi çok iyi anlıyorsun sen, şimdi benimle kavgaya girme.
Ben çok iyi anlıyorum. Ben sunumcuyum zaten.
Ben çok iyi anlıyorum, sen merak etme.
Yok yok, sen sunumdan anlamıyorsun.
Biz yolun sonuna vardık vardık.
Çok iyi anlıyorum. Sen daha yeni gidiyorsun.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi ben size? Siz mutfağımı beğenmediniz ama olabilir. Bulaşıklar makine yıkıyor zaten. Şimdi atarım yıkayıverir. Bana öyle güzel destekler geldi ki görün bakalım ne videolar çektim o desteklerle.
Bakalım, bakalım kimler nasıl destek vermişler.
Hoş geldiniz. Kendi kahvemi de aldım geldim.
Hoş bulduk.
Komşularım.
Biz de senin kadar çok heyecanlandık komşum. Ama çok eminiz, sana çok güveniyoruz. Diğerlerinin hiç şansı yok, kazanıp geleceksin.
Yolun açık olsun, kazasız belasız git gel, ortalığı yak, hünerlerini göster, gel. Şampiyon ol gel.
Aşkım ne diyorlar duyuyor musun?
Bana diyorlar.
Ama Fevzettin abi de çok hünerli şimdi.
Yoğurtlu. Tantuni senden.
Ya Mersinli'den başka ne istenir ki?
Aynen öyle.
Abicim tüm hünerlerinizi gösterin.
Evet. Teşekkür ederiz.
İnşallah.
Yolunuz açık olsun.
Size çok güveniyoruz.
Vallahi böyleleri şahane komşular. Aa, dostlar başına. Gerçekten öyle. Selamlar buradan da. Vallahi tantuni demek, Mersin demek. Biz bir kere daha gördük yani. Ben çok beğendim tantuniyi doğrusu. Gayet güzeldi. Ellerinize sağlık. Ve sıra puanlarda.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.